Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o uzaklaştırılmış, insana apaçık düşman olan şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. İnsanoğlu özüne yöneldiği zaman oradan fıtratına konulan sesi işitecektir ve Rahman'ı tanıyacaktır. İşte İbrahim de bunu böyle yaptı ve anasından babasından öğrendiği şeylerle yetinmedi, halkından gördüğü gelenekle yetinmedi. O sese kulak verdi ve kendisini yaratanın, özünü oluşturanın Fatır, Rahman olduğunu anladı. Oraya yönelerekten, aklını ve kalbini kullanaraktan ve hepsini reddetti. Ben sizden uzağım dedi. İşte biz de böyle yapmak zorundayız. Ve İbrahim'in bu tavrı Rahman tarafından sonraki nesillere de aktarıldı, kalıcı bir vaziyet aldı. Muhammed Resul ile birlikte son Nebi de geldi ve son vahiy de geldi. Hidayet yolu budur. Üzerinde zaman harcanacak kitap budur. Yaşam ne için yaşanmalı sorusuna cevap aranacak kitap da budur. Ve ne yapılmalı, nereye gideceğiz? Bu temel soruların cevabı bu kitaptadır. Şimdi Zuhruf Suresi incelemelerine otuz üçüncü ayetten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوْلَا اَنْ يَكُونَ النَّاسُ اُمَّةً وَاحِدَةً. Eğer ki olmuş olmasaydı insanların tek bir ümmet olma durumu, لَجَعَلْنَا لِمَنْ يَكْفُرُ بِرَحْمَانِ, o Rahman'ı inkar eden, içlerindeki o fıtratın sesini örtüp merhamet elini elinin tersiyle itenler için libuyutihim sukufen, onların evleri için Min fızzatin, gümüşten tavanlar ve me'arice aleyhe yezherun ve üzerine binip yükselecekleri merdivenler, asansörler yapardık diyor. Ve li buyutihim evvaben ve onların evleri için kapılar ve sururen kanepeler aleyha yettekiun uzanıp yaslanacakları, dinlenecekleri ve zuhrufen altından işlemeli süsler. Bunlar lüks bir evi işaret ediyor. Lüks bir ev ancak refah dolu bir hayatla elde edilir. Allah diyor, eğer insanların tek bir ümmet olma durumu olmasaydı, ümmeten vahideden, ümmet kelimesi umdan geliyor, imeme, liderlik, bir şeyin anası, çıkış noktası. Bu da bu bağlamda bir fikrin, bir hedefin etrafında toplanan insanlar yığını demektir. Buradaki ümmeti vahide kelimesi olumsuz bir durumdadır. Rahman'ı küfredenlerin oluşturduğu bir birlik. Bugün yeryüzünde dünya nüfusu sekiz milyar civarındadır. Baktığınızda bu nüfusun kaba tabirle altı milyar, altı buçuk milyarı inkarcılardan oluşuyor. Bir buçuk milyarı da Müslümanlardan oluşuyor. Ve Müslümanlardan da geleneksel inançlar içinde bölünmüş, mezhepler etrafında kümelenmiş, Kur'an'ın belirttiği şekilde inanmayan insanlar da var. Bunları ben kendi adıma ayırma yeteneğini ve yargısına sahip değilim. Sadece dışarıdan gördüğüm. Şuraya varmak istiyorum. İşte Rahman'ın dediği mesele de budur. İnsanlar yanlış konusunda birlik olmasalardı diyor. Yanlışların etrafında toplamasalardı. Dünyadayken o cennetteki ihtişamı görebilirlerdi diyor. Onlara bol bol verirdim. Demek ki yeryüzündeki bu belaların, musibetlerin imtihanı yanı sıra bir de kendi mahrumiyetimizden kaynaklandığını görüyoruz.
Herkes görevini fıtratına uygun bir biçimde Rahman'ın sesine kulak vererek yerine getirse, yeryüzü daha yaşanılabilir bir mekan haline alırdı. Bu olmadığı için böyle oluyor. Zaten bunu haber bültenlerine bakarak görebilirsiniz. Tüm dünyada medeniyet ve zenginlik bir tarafta toplanmış, batıda ve uzak doğuda, geri kalan ülkeler hep bütçeyi denkleştirmeye çalışıyor. Hep açık veriyor. İnsanlar enflasyon, faiz altında eziliyor. Bunları bu ekonomiyi eline alanlar yapıyorlar. Bunun farkına insanların varması gerekiyor. Ama ne zaman bilmiyoruz. İnsanlar bu düzene alışmışlar. İşte İbrahim Nebi, İbrahim Resul de bu duruma isyan etti. Ben sizin geleneğinizden uzağım dedi. Benden uzak durun. Ailesine ve halkına böyle dedi ve Rahman'a yöneldi. Böyle bir tepki ortaya koymamız gerekiyor. Yoksa bu düzenin çarkları arasında ezileceğiz. Evet, Allah'ın dediğini yapsaydınız dünya sizin için daha güzel olurdu. Bolluk bereket içinde yüzerdiniz. Ancak siz böyle yapmadınız. Zenginlik ufak bir grubun elinde hakimiyet sağlayacak bir araç haline geldi. Ve halkın çoğu eziliyor. Ve in kullu zalike lemma meta'ul hayatid dünya. Bütün bu vereceklerimiz diyor Rahman sadece dünya hayatının faydasıdır. Vel ahiretu inde rabbike lil muttaqin. Ve öteki dünya, ölümsüz dünya ahiretse Efendinin yanında sadece dünya hayatında onun emir ve yasaklarına uyup kendini koruyanlar içindir. İnsanoğlu sürekli kendisine şunu sorması gerekiyor.
Meta nedir? Menfaat nedir? Geçim nedir? Kime güvenmeliyiz? Kimin emirlerine uymalıyız? Bugün baktığımızda geçim konusunda insanlar küresel düzenin işleyişine ayak uydurmuşlar. Ona göre yatırım yapmak istiyor. Ona göre borçlanıyor, geçinmeye çalışıyor. Oysa eğer biz bu kitabı okuyorsak ve dünya hayatının geçici bir fayda olduğuna inanıyorsak samimiyetle ilk başta kendimize şunu sormamız lazım. Zenginlik ve iktisat Rahman'ın istediği şekilde olmalıdır. Yoksa hiçbir zaman biz gerçek zenginliği ve mutluluğu elde edemeyeceğiz. Sadece kendimizi kandıracağız. Korku ve endişe içinde yaşamımızı bitireceğiz. Mutluluk ve zenginlik dünyada da kendini koruyan müttakiler içindir. Ahirette de kendini koruyan müttakiler içindir. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.